Şimdi Samoyed'i, kralı kendi kulübesine, evine yerleştirmiştim. Etrafı da ufak bir tel örgüyle çevrili. Kaçmış gelmiş. Şimdi bir daha koydum. Bir daha kaçmış gelmiş. Kaçabileceği bütün her yeri kapattım. Ama şöyle göstereyim kendisini. Şöyle göstereyim. <laughs> İşte. Arkadaş burada. 40 günlük yavru yine kaçmış gelmiş. Şimdi ben bunu tekrardan alıp geri yuvasına götürüp bırakacağım şimdi. Tabi bu arada oraya da bir kamera düzeneği koyacağım. Bakalım nereden kaçıyor, onun yerini tespit edeceğiz. Tespit ettikten <laughs> sonra bir daha kaçmaması için önlemlerimi alacağım. Bakalım nereden kaçıyor. Ya acayip uyanık, acayip zeki bir hayvan. 40 günlük. Yeter ki tırnakları tutunsun bir yere. Tutunduktan sonra gerisi kolay kendisi için. Bir de tüylerine aldanmayın. Acayip küçük bir hayvan. Tüyleri kabarık olduğu için ufak bir delikten geçemez diye düşünüyorum ama kafasının geçtiği her yerden <laughs> fare gibi geçiyor. Hadi bakalım, iyi seyirler. Görüşürüz. Teddy. Kral. Oğlum. Gel. Gel oğlum. Gel. Gidelim mi? He? Gidelim mi? Hı? Oğlum. Ne oldu? Ne oldu? Seni şimdi yuvana götüreceğim. Bu arada arkadaşlar yuvasını göstereyim size. Kralın yuvası böyle. Şöyle göstereyim. Kilitli. Şimdi ben ondan önce şöyle tellerle falan iyice kapattım etrafını. Şöyle çıkamıyor. Bura komple telle kapalı. Geçici olarak kapattım ama karanlıkta göremiyorsunuz. Buralarda teller var. Şöyle. Şu tellerden yaptırdım. Kulübesi de böyle. Yani gayet elit bir ortamda ama buradan kaçıyor. Şimdi şunun üstüne kamerayı yerleştireceğim. Küçük bir kamera.